Merhaba arkadaşlar, ben Alper. Kanalın şifresini geri hatırladım. Alper bir iki üç yapmışım. Bulmam birazcık zaman aldı ama sonunda tekrardan sizle beraberim. dokuz aylardan sonra tekrardan karşınızdayım. Birçok yorumunuzu ve desteğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu dokuz aylık süreç içerisinde Kick üzerinden canlı yayınlara başladım. Oraya gelirseniz, destekle bulunursanız da çok memnun olurum. Çünkü orada beni bayağı bir zorbalıyorlar abi. Aşağıda bir yerde linkini bulabilirsiniz. Büyük ihtimalle açıklama kısmına bir yere eklemişimdir. Sizin gücünüze, desteğinize ihtiyacım var. Abi YouTube'dan geldik. Abi seni savuracağız. Abi sen bizimsin falan pişman yapın. Çünkü Kick'tekiler gerçekten acımasız insanlar. Bak bu kadar acımasız insanlar görmedim ya. Onlar da bu videoyu izleyecekler. Ondan sonra diyecekler ki bana bizim neyimizi gördüğünde ne yaptık da ne ettik de falan pişman diyecekler. Yayınlarda ise genellikle sohbet ediyoruz, film izliyoruz, film dizi falan izliyoruz ve bir de anime izliyoruz. Bak hiç hoşlaşmam. Tamam, bu zamana kadar hiçbir şekilde anime izlemiş bir insan değilim. Ne zaman Kick'te yayınlara başladım, beni hemen yayınlarda şeye başlattılar. Anime izlemeye başlattılar ya. En son Solo Leveling izledik bu arada. Harbiden de Solo Leveling'de muazzam bir yapım olmuş. Gerçekten yapanın eline koluna bacağına her yerine sağlık abi. Ardından bir de şimdi Vinland Saga'ya başladık. Her cumartesi günü saat on on bir gibi oturuyoruz, bunu izlemeye başlıyoruz. Ama hala fikrim değişmedi. Anime bir çizgi filmdir. Şimdi YouTube kanalına tekrardan geri dönecek olursak da arkadaşlar burada bütün farmların hepsini tekrardan size göstereceğim. Çünkü yorumlarda abi çok yavaş anlatmışsın, abi çok hızlı anlatmışsın, abi detay içermiyor, abi şu patladı, şu şöyle oldu falan filan diyorsunuz. Bunların bütün her birini aklınızdan gidereceğim. A'dan Z'ye kadar ne kadar farm varsa her birini çekeceğim. Hem eskileri yenileyip tekrardan sunmayı planlıyorum. Hem de yapılmış olan yeniler varsa ya da benim üzerlerine değiştirebileceğim yeni şeyler varsa bunları da size tekrardan sunmak için uğraşacağım. Ardından farmlar bittikten sonra ise kanalı farklı bir Minecraft konseptine çevireceğim. Bu yüz gün Minecraft oynadım, yüz saat Minecraft oynadım gibisinden şeyler var ya. Bu tarz bir şeyi çevirmeyi planlıyorum. Bakalım nasıl olacak, nasıl edecek benim de pek bir fikrim yok. dokuz aydır video çekmemişim. Burada kalkıp da karşınızda bu kadar konuşmam bile benim bir mucize. Şimdi reklam kısmı bittiyse bugünkü farmımız bir ağaç farmı. Normalde eski farmı yapacaktım ama daha yenilerinin var olduğunu gördüm. Daha basit, yenilikçi olanlardan bir tanesi. Farmın sahibinin de kanalına aşağıda yorumları bir yere sabitlerim, oradan gidip bakabilirsiniz. Videoyu da beğenin, yorum falan atın. Geri dönmemin şerefine şımartın benim. Şöyle diyeyim ki ooo diyeyim, beni özlemişler. Bunlar bizim farmların müdavimiydi falan pişman diyerekten işte sürekliliğini sağlamış oluruz. Ama size tabii bunun için ne yapmanız lazım? O pamuk ellerinizi bir güzel ekranda böyle gidip o beğenme tuşu var ya, ona basmanız gerekiyor. Abi beni daha da çok seviyorsanız eğer yorumlara gidip birer tane de kalp bırakırsınız. Böyle birbirimizle ödeşmiş oluruz. Şimdi elimizdeki malzemelerin her biri arkadaşlar bak burada gördüğünüz kadar. Bunun haricinde başka bir şey almanızı gerektirecek hiçbir şey yok. Bu kadarı alın. Kafi. Şimdi on blok bu tarafa doğru. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Ardından köşesine geliyorsunuz buraya doldurmadan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir. Yaptıktan sonra bunu bir kare haline getiriyorsunuz. Kareye getirdikten sonra Bunların her bir tane köşesine birer tane taş tuğla yerleştiriyorsunuz. Şimdi umarım sınırsız su yapmayı biliyorsunuzdur. Yani çok basit arkadaşlar. Böyle yaptığınız zaman bir tane buraya, bir tane buraya koyduğunuz zaman burası sınırsız su oluyor. Buradan istediğiniz suyu alabiliyorsunuz. İsterseniz şu şekilde de yapabilirsiniz. Bir buraya, bir buraya koyarsınız. Burası sınırsız olur. Eğer burayı kırmadan, hatta burada ayrıyeten göstereyim. Bir tane buraya, bir tane buraya koyacak olursanız da bu da komple sınırsız su olmuş oluyor. Yani bunları bilin. Bunlar önemli şeyler. Geldiniz buraya. Bir tane buraya, bir tane buraya. Ardından şu köşeye, bir tane de bu köşeye suyu koydunuz. Bu ortadaki boşluktan batı kısmında olan yere altı blok yukarıya doğru çıkıyorsunuz. iki, üç, dört, beş, altı. Ardından iki blok bu tarafa doğru gidiyorsunuz. Buranın ucuna bir tane yerleştiriyorsunuz. Ardından şuraya da bir tane obsidian yerleştiriyorsunuz. Buraya kadar her şey tamam. Sonrasında bu obsidian'in tam şu çaprazındaki yere bir tane toprak yerleştiriyorsunuz. Bunun altına da bir tane taş tuğla yerleştirebilirsiniz. Bunları dizdikten sonra ise aşağıya doğru üç blok kazıyoruz arkadaşlar. üç blok kazdık ama şimdi şöyle, bu taraf batıydı, bu taraf doğuydu. Bu sefer doğu tarafına doğru beş blok kazmamız gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş. beş blok kazdık. Ardından bu beşinci bloğun burayı kırıp buraya bir tane ruh kumu. Ruh kumunun ön tarafına ise birer tane tabela yerleştiriyorsunuz. Bu istediğiniz taraf olabilir, ister bu tarafa ister bu tarafa, fark eden hiçbir şey yok. Ardından bu tarafa ise bir tane su kovası yerleştiriyorsunuz. Su kovası sizi bu tarafa doğru itecek. Ardından yukarıyı kırıyorsunuz. Üstünüze su dökülüyor. Bununla beraber yukarı çıkabilirsiniz. Ardından buraya bir tane taş tuğla, buraya bir tane taş tuğla. Bunların üzerine ise üç blok olacak şekilde taş tuğla diziyorsunuz. Ardından buraya bir tane su kovası. Aşağı iniyorsunuz. Kelpleri yukarı doğru dikiyorsunuz. Ne oldu? Asansörümüz gerçekleşmiş oldu. Bunları da kırıyorsunuz. Hop, anında yukarıdasın. Yukarı çıktıktan sonra arkadaşlar, şimdi bu tarafta e, obsidyenlerin olduğu kısma doğru bir tane zincir yerleştiriyorsunuz. Ardından zincire bakıp bir tane de buraya halı koyuyorsunuz. Burada işimiz komple bitmiş bulunmakta. Bu tarafa geldiğinizde ise buraya bir tane taş tuğla yerleştiriyorsunuz. Ardından bu taş tuğlanın önüne bir tane tuzak kapısı. Burada şimdi hemen hayatta kalma moduna geçeyim. Saymamız daha kolay olsun diye. Buraya bir tane iskele yerleştiriyorsunuz. Ardından bu tarafa ise otuz sekiz tane olacak şekilde yukarıya doğru iskeleleri diziyoruz. Şimdi farmın da tepesine çıktık. Ardından elimize beş tane daha iskele alıyoruz ve bunu da bu tarafa doğru diziyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Sonrasında ise bunun şu tarafına doğru gelip bir tane taş tuğla yerleştiriyorsunuz. Tabi bu birazcık beceri isteyen bir şey. Ardından bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Ardından elimize bir tane gözlemci alıyoruz ve bu gözlemci bizim buradaki iskeleye bakıyor. Ardından hemen arkasına bir tane taş tuğla, taş tuğlanın üzerine bir tane şalter. Şalterin yanındaki taş tuğlayı kırıyoruz. Buraya bir tane tuzak kapısı baktırıyoruz. Ardından tuzak kapısının önündeki taş tuğlayı da kırıp bunun önüne bir tane gözlemci yerleştiriyoruz. Ardından şimdi burada bir iki tane iskeleyi boş bırakıyoruz. Buraya iki tane tuzak kapısı. Ardından elimize redstone'ları alıp buraya ise üç tane redstone diziyoruz.
Ardından bu tarafa geliyoruz. Bir tane de pistonu buraya yerleştiriyoruz. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken özelliklerden bir tanesi şu. Bunun üzerinde canavar doğabilme ihtimali var. Şuralarda canavar doğma ihtimali var. O yüzden bir tane de buraya meşale yerleştirirseniz eğer çok daha iyi olur sizin için. Bunları yerleştirdik. Ardından kolu açık hale getiriyoruz arkadaşlar. Bunun sebebi de ne? Şimdi onu da tabelaya yazalım. Eğer orman ağacı veyahut da mantar yetiştirmek istiyorsanız, onları da kesmek istiyorsanız eğer kolu tekrardan kapatmanız lazım. Buradaki uyarımız da bu şekilde olsun. Hatta orman ve mantar için. Sonrasında arkadaşlar elimizde şimdi yedi tane scaffolding kaldı. Bunları da alıyorsunuz. Normal, şimdi altıya kadar sayın. iki, üç, dört, beş, altı. Buraya kadar çıktı. Ardından şuraya bir tane taş tuğla yerleştirin. Sonuncuyu da bir tane daha yukarı koyun. En tepeye çıkın. Ardından taş tuğlanın üzerine geldikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı olacak şekilde sayın. Ardından iki blok bu tarafa, bir tane ise butonun arkasına koymayı unutmayın. Sonrasında gözlemcimiz iskeleye bakacak. Gözlemcinin hemen arkasında bir tane taş tuğla olacak. Ardından bir tane buraya piston, bir tane ise buraya bir tane gözlemci. Ne kadar çok bir dedik. Bunları buraya koyduktan sonra şuraya bir tane piston koyun. Ardından T N T'yi yerleştirin. Ardından şuraya bir tane taş tuğla, buraya taş tuğla, taş tuğla, taş tuğla, taş tuğla ve bir tane daha taş tuğla yerleştirdikten sonra buradaki işiniz bitiyor. Üzerine bir tane su yerleştiriyorsunuz ve bu suyun üzerine bir tane basamak koymayı unutmayın. Hemen ardından bu tarafa geliyorsunuz. Bu tarafa bir tane taş tuğla. Ardından bir, iki, üç, dört, beş ve altı olacak şekilde redstone'ları uzatın. Buradaki işimiz bitti. Artık T N T'miz sonsuza kadar dönecek ve aşağıdaki ağaçlarımızı kırmaya başlayacak. Bunu da hemen test edelim. Test etmesi oldukça basit. Bunu bir kere açıyorsun, bir kere kapatıyorsun. Ardından bekliyorsun T N T aşağı düşecek mi diye. Düşüyor. Pat. Tamam, güzel bir şekilde çalışıyor. Ardından yukarı çıkıyoruz. Bakıyoruz yukarıda T N T duruyor. Sistem patlamış mı? Hayır, patlamamış. Demek ki ne oldu? Sistem düzgün çalıştı. Ama eğer ki bunu çok hızlı bir şekilde kapatacak olursan bak düşmeyecek. Düşmemesi gerekiyor en azından. Ki düşmedi. Orada olduğu yerde patladı. Bu şekilde, yani bunu kontrol etmek istiyorsanız bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Aç, sonra kapat. Ardından şuraya bir tane toprak, ardından sandık, sandık, sandık ve bunları da büyük sandıklar haline getiriyoruz. Bunu kırıyoruz. Ardından şuraya huni, huni, huni ve bunlar da buradaki sandıklara bakacak şekilde yerleştiriyoruz. Bunları da üzerlerine. Şuraya bir tane tuzak kapısı. Ardından tabelaları tuzak kapısına gelecek şekilde, yani oraya gelene kadar yerleştiriyoruz. Ardından buradaki taşı kırıyoruz ki bunun sebebi de ne? Şimdi biz burada ağaçları keseceğiz ya. Ağaçlar dökülecek. Aşağı fidanları da akacak. Fidanlar buradan yukarı çıkarken fidanlar elimize gelecek. Geri kalan odun ve çubuklar da buradan istediğimiz yani sandıklardan hangisine gidecekse ona doğru gitmeye başlayacak. Buradaki amacımız bu. Ardından iskelemizin olduğu yerlere geliyoruz. İki tane redstone yerleştiriyoruz. Ardından İki tane taş tuğla. Bir tane boşluk bırakıp iki tane daha taş tuğla buraya yerleştiriyoruz. Sonrasında redstone yenileyicileri bu tarafa doğru diziyoruz ve bunları üç tik olacak şekilde sonuna kadar açıyoruz. Buraya bir tane, buraya bir tane yerleştiriyoruz ve bunları sadece bunu sonuna kadar açıyoruz. Bu ilk başta olduğu yerde kalması gerekiyor. Ardından arka taraflarına geldiğimizde iki tane şey yerleştiriyoruz. Redstone torch. Ortaya bir tane redstone tozu koyduğumuz anda sistem kendi kendine çalışmaya başlıyor. Şimdi diyelim ki siz evden uzaklaştınız. Evden değil, hatta bu farmdan uzaklaştınız. Bunu kapatmanız gerekiyor. Kapatmazsanız eğer bu yukarıdaki T N T bozulur. Bir daha da çalışmaz. Ondan sonra yorumlarda abi ben bunu yaptım, beş dakika sonra bozuldu. Abi niye bu şekilde çalışmıyor gibisinden yorumlar atacaksınız. Ve bu yorumlar atmayın diye şimdiden uyarıyorum. Bak ne kadar iyi bir, iyi kalpli bir farm yapıcısı bir insanım ben ya. Çünkü neden? Onun da sebebini açıklayayım. Arkadaşlar buraya geldiniz, ayarlar dediniz, görüntü ayarları dediğinizde burada genelde görüş mesafesi ya da simülasyon mesafesi on iki falan yazıyor ya, chunk uzaklığı gibisinden zımbırtılar. Bunlar sizin buradan ne kadar uzaklaşırsanız ya da şu anki bulunduğunuz noktadan on iki chunk ötesine kadar renderlayabilirim diyor. on iki chunk ötesindeki her şey çalışabilir diyor. Ama siz bundan on üçüncü chunk'a gittiğiniz anda bu yukarıdaki T N T ne olacak? İleri geri itilecek. Ardından burada çalışmamaya başlayacak. Buraya tekrar geldiğinizde abi bu farm T N T üretmiyor. Abi şöyle oldu, abi böyle oldu gibisinden sorunlarla karşılaşmış olacağız. O yüzden bunu kapatın işiniz bittiğinde. Boş yere çalışmasın. İsraf, israf. Şimdi buraya geldiğimizde ise halının yanına geliyoruz. Bir tane bu tarafa, bir buraya, bir şuraya, bir tane de buraya. Ardından bunun üzerine çıkıyoruz. Ve sonrasında buraya bir tane gözlemci yerleştiriyoruz. Gözlemcinin üzerine bir tane redstone tozu. Ardından şu iki tanesini kırıyoruz. Elimize bırakıcımızı alıyoruz ve bırakıcıyı şuradan şöyle bakaraktan koyuyoruz. Butonun aşağı tükürmesini istiyoruz. Şuraya bir tane de şalter yerleştiriyoruz. Çünkü bu sürekli çalışıp da kafanızı ütülemesin. Eğer bunun içerisine de kemik tozu ekleyeceğiz ya. Kemik tozları abi sürekli gelsin ben A F K bırakacağım derseniz bunun arkasına bir tane sandık bağlayın. İçerisine de kemik tozlarını yerleştirin. O şekilde sınırsız, yani sınırsıza yakın bir kemik tozu elde etmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar envanteri de toprakla doldurdum. Elimizde altmış dört kemik tozu, altmış dört fidan ağacımız, e, ladin ağacı fidanımız bulunmakta. Bunu meşeyle falan falan hepsiyle yapabilirsiniz. Ama sadece yapmamanız gereken bu uzun var ya, orman ağacı. Orman ağacıyla yaparsanız çalışmaz. Şimdi arkadaşlar farmı çalıştırmak için aşağı indik. Şalteri çektim. Birazdan T N T'miz düşecek. Şimdi yerimizi aldık. Envanterde topraklarımız var çünkü başka slot yer kaplamasın diye. Şimdi buraya geliyoruz. Bunu açabilirsiniz isterseniz. İsterseniz açmayabilirsiniz. Elinizdeki kemik tozu bitene kadar devam edebilirsiniz. Buraya geldiniz. Fidan ektiniz. Sonrasında başladınız büyütmeye. Bas abi.
Bu şekilde F üç T'ye de basarsanız eğer oyunu döngüye almış olursunuz. Elinizi mouse'dan çektiğiniz zaman fidan kırıldığı anda kendi kendisine ekip ilerleyecektir. Oyun bir de alt tab attığınız zaman eğer kapanıyorsa F üç P tuşuna basaraktan kapanmasını da önleyebilirsiniz. Arka tarafta istediğiniz bir işiniz varsa onu yapabilirsiniz. Benim yayınımı izleyebilirsiniz. Böyle güzel avantajları da bulunmakta. Farm bu kadar. Şimdi gördüğünüz gibi aşağıdan zaten şeyler gidiyor. Odunlar gidiyor. Muazzam bir şekilde çalışıyor. Fidanımız hiç eksilmiyor. Fidan eksilmemesiyle birlikte bir de şey, elimizde şu an kemik tozu azaldığından ötürü bunu da şu şekilde yapacaksınız. Sağ taraftan makineyi çalıştıracaksınız. Size sürekli kemik tozu spamlayacak ve bu sayede sonsuz bir döngüye girmiş olacaksınız. Kemik tozu farmı elimizde var. Bunu buna bağlasak işimizi görür mü görür ama onun yerine bir tane Wither iskelet farmı yapmış olmamız çok daha işimizi görür gibi geliyor. Ardından sandıklara baktığımızda ise bura boş. on üç tane buraya gelmiş. kırk sekiz tane buraya gelmiş. Yani iki dakikalık bir konuşmada bir siteye yakın odun vermiş. Bence gayet ideal. Gayet güzel. Farm bu kadardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Sonrasında yorumlarda yaptım olmadı. Abi yaptım çalışmadı gibisinden şeyler demeyin. Ha bak çalışmaz. Yardım isterseniz olur. Ona okey. Ona okeyiz abi. Bunda problem yok. Ulan bu da çok egoistçe bir davranış oldu ama kusura bakmayın. Arkadaşlar ee, video bu kadar. Farm da bu kadardı. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Eğer bir sıkıntıyla karşılaşacak olursanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Her türlü yardımcı olurum. Yayınları da kaçırmayı unutmayın. Büyük ihtimalle siz bu videoyu izlediğiniz zaman ben yayında olmuş olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Adios amigos.